Merhaba arkadaşlar, ReCu Game kanalına hoş geldiniz. Ben Resul.
Ben Cumali.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PES 2020 Mobile'da kapışmalarımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hiç söylemedik galiba ama Cumali ile beraber artık kapışmalarımıza başlıyoruz. Lig yapacağız. Efsane kapışmalar yapacağız. Cumali'nin kadrosunu hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle videoyu durdurup bakarsınız.
Hadi başlayalım.
Benim kadrom da böyle. Videoyu durdurun bakın arkadaşlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Bomba bir beğeni bekliyoruz. Lig yapacağız. 2021 çıkana kadar yaparız belki, değil mi?
Aynen.
Sesini biraz kıs Cumali, ne kadar geliyor lan. Zaten her maç yaptıktan sonra ben lig tablosunu videonun sonuna koyarım. Bitiş müzikli şöyle koyarım belki. Öyle.
Bu maçı alan ilk puanını alacak.
3 puan normal klasik maçlardaki gibi. Penaltılar var mı?
Var penaltı. Uzatmalar yok.
Penaltılar var, uzatmalar yok herhalde.
Aynen.
Ve dev maç başladı. Arthur veriyor Hakan. Neyse ben konuşmayacağım.
Hadi Totti bir sağ. Aferin. İçeride kimse yok mu? Varmış. Vur onu. Sen vur. Ah.
Oba! Cumali etkili başladı. Atla atla atla, video uzun olmasın. Gol sevincini yapalım ama bu. Bu sefer atlatmayalım. Atlat.
Golü de izleriz.
Millet şöyle doyasıya bir golümü izlesinler bak.
Bernardo Kolarov alır. Lan nasıl alamadım onu?
<gasps> Lan taça çıkma lan. Çok hızlı koştu. Baskıya basmasak kurtarabilirdik ama olsun bakalım. Benim video donuyor ya. Hem video çekeyim hem şey ya. Arkadaşlar o yüzden bana bir tane gol attırması lazım.
Bir şey yok.
Var hocam bir şey.
Allah Allah, avantajı bırakıyor, daha devam ettiriyor ya.
<laughs> Öyle bir şey var diyelim bir de. Ne öyle lan bunlar 2 saattir. Hocam ayağımı kırdı ya. Sarı kart.
Tehlikeli atak. Totti sen ileri gitsene. Ben kimi oynatacağım ya?
Sar şimdi sar kafa.
Al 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 al. Aldık Totti.
Çap kafasına soktuğumuz sarı. Sevmek yok. Ben iyiyim, ben iyiyim.
Totti attı. Totti vur. Totti Totti Totti. İşte busun sen ya. Sen Totti'sin.
Lan aldım belledim.
Aa! Ayağından açtı salak. Bernardeschi. Aferin lan Umtiti. Umtiti. Gönder Totti. Totti geri indir. Helalsin. Dybala. Paulo Dybala. Dybala sensin. Sen Dybala'sın. Sen Dybala'sın. Sen Dybala. Lan oğlum nasıl kaptı bu? Hadi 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 hadi.
Donka verelim.
Baskı baskı.
10 kişi dalıyor hocam, ben 15 kişiye saldırdım, vurdum vurdum saymadım diyorum.
Onu keserim, onu keserim oradan. Ben de. Dybala.
Ben de <laughs> ben de.
Dybala çek şuraya.
Ölek mi kalak mı hocam diyelim.
Hayır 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 hayır.
Ne oldu la?
Courtois.
Allah Allah, şutu iptal etti, yeniden bastı kendi kendine.
Benim adam orada es geçti.
Neyse. Etkili etkili etkili. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şöyle bir 20 abone yapalım değil mi yani? Bence biz böyle çok emek vererek videolarımızı çekiyoruz. Siz de emeğinin karşılığı bir abone olun.
Vur la oradan yok. Ya ya ya.
Ya bu da horovaşatı ya.
Totti. Sen de. Hakan. Biri kaçsın, biri kaçsın. Artur ya, Artur kaçsana.
Tag life o kim oğlum? Tag life diyorum ben ona le.
Totti koş. Totti hadi be. Hadi Totti.
Lan nasıl aldı?
Totti gole gidiyor. Totti. Totti.
Totti.
Lan orada. Çok bastım ya. Ya bu gol nasıl kaçar? Çok bastım. Plase demedim. Niye plase demiyorum ya? Dur işte ya.
Plaseye niye bastın neyse.
Şimdi kaleci uzanıyor. Fernandinho attı topu. Paulo Dybala. İndirin indirin lan sen.
İndiremez.
Aferin lan. Kehrer. Bir önüme düşse, bir önüme düşse.
Bir yanıma <laughs> düştü.
Bak Umtiti.
Lan niye benim oyunculara bakıyor?
Totti. Totti. Kır abi kır.
Kralım. Gel buraya ağzına. Aa. Ne oluyor oğlum benimkilerle valla.
Kolarov. Vallahi gol sandım. <laughs>
Sen de her şeyi gol sanıyorsun Cumali.
Lan oğlum topu göremedim.
Dola video devam ediyor mu? Ediyor ediyor, tamam. Ara sıra bakmak için bana süre vereceksin. O sırada ben de gelip golümü atacağım.
Umtiti vurur. Benim oyuncular yoruldu. İkinci yarıda bomba adamlarım var, onlar oynatacak.
Arkadaşlar vallahi bunda oyuncu var ya yedek. Bende o da yok. Vallahi amına koyduğumun adamları ne kadar da oynuyor öyle ya.
Hadi Totti indirin. Aferin lan. Her topu alıyor vallahi. Hakan hadi Hakan.
Arkadaşlar bende Batistuta'yla Totti var.
Hakan.
Nasıl çıktı lan o? Ağzına tükürdüğüm ayağı nasıl vuruyorsun öyle ya? Çap kafasına. Cumali sen de video çeksen seninki de kasabilir la belki. Benimkinde de kasma yapıyor. Videoda çekiyor mu?
Kontra atak yemeyelim. Kontra atak yemeyelim. Yemek yemek. Şuradan bir top. Hadi ilk yarı bitmeden bir gol gelir mi?
Vallahi kasıyor ya video çektiğinden. Lan nasıl alıyor benim oyuncular vallahi.
Hadi be. Ola stoper vurdu.
He he. He. <laughs>
Yarı sıfır. Ben bir değişiklik yapayım geliyor. 5 şutlar kaleyi bulmamış amına.
Ben de şöyle değiştirecek oyuncum yok arkadaşlar maalesef.
Ben bombaları iyileştiriyorum.
Yani. Şu 82 göbeği şunun yerine koyayım ya. Yorulmuş Goretzka. Başka da değiştirecek oyuncum yok maalesef. Öyle yani.
Dur la bugün hiç oynatmadığım adam oynatacağım. Belki bir iyi oynar.
Tamam mı?
Tamam.
Ben de iki tane değişiklik yaptım. Bale inci geri getirdiğim adamlar bir daha oynayamıyor le. Çıkarttığım. Ana öyle bir şey olsun. Ya oynamadığını biliyorum da yani belki PES kafayı oynattı da yaptıysa yani şöyle değil. O bizden uyanık diye.
Ryan Donk. Alexander Arnold. Attı Fernand Bernardeschi. Bernardi Kolarov alır. Kırdı la vallahi kırdı ya vuracak.
Ne oldu la? Vallahi ben bir şey yapmadım.
Bir de vallahi diyor ya. Çarpılacak ya.
Sen de hadi bir şey yapmadım de.
Yapmadı.
Ayağımı kırıyorsun her gün.
Sen yeni geldin.
Sar hadi sar. Kaçırtmam. Kaçırtma onu, kaçırtma onu. Aferin lan Umtiti.
Lan arapasına basmasaydım be.
Bundan önceki el Umtiti diyordu. İki tane golü çaktın. Dybala adamsın lan. Aubameyang seni seviyorum. Aubameyang. Aubameyang.
Vallahi bunlar...
Aubameyang. Kaleci. Koy oraya hadi koy oraya. Bak.
Ne oldu lan?
Senden mi benden mi?
Vallahi bilmiyorum ki, benimki öyle atmadı. Ben şu tarafa attırdım.
Herhalde sende.
Aa.
O bende. O bende. Adamsın. Kayla kay o topa. Bakıyor ya adam bakıyor ya. Kabella sen bak iyi oynayamıyorsun. Seni biliyorum iyi oynayamadığını. Ben takayım adam.
Anam vallahi bana bir geleydi.
Kabella vur şu topa ya. Allah Allah. Olsan 82 adam ne oynuyor?
<laughs> Korsam 82. Peki koyduğun oyuncu geri çıkarabilir mi?
Çıkardım.
O zaman çıkar.
Ben çıkaracağım.
Adam yok diyelim başka. <laughs>
3 değişikliği de yaptım.
Ha, o zaman benim bir tane değişiklik hakkım var. Orada boğuktan oyuncular var zaten. Yapmasam.
Aubameyang koşan. Koşan Aubameyang.
<laughs> Ne oldu?
Bende kalsın ha, bende kalsın. Kalmadı la bu kalaydı. Draxler. Batistuta. Sar. Böyle giderse amına maç 0-0. Arias.
Lan öğren sar lan, yerde yapma, ağzını kırdı. Burayı yapmaya gelmedim, maç yapmaya geldim. Dil çıkarma lan orada.
<laughs> Dybala sen Dybala'sın. Dybala seni çok seviyorum ya, adamsın. Aubameyang. Hız daha hızlı vursa.
Lan öğren nereye veriyor ya? Amına tükürdüm.
Aubameyang alırsa gol olur. Kesin gol bu. Bu atak gol olmalı. Gol olacak. Gol olacak. Hakem penaltı. Vallahi eşoğlumu kesti.
Ağlama. Ta nereye veriyor bari, ağzına tükürdüm.
Aha vallahi aldım. Lengert. At o topu. Dybala. Nereye oynuyorsun? Geri zekalı.
<laughs> Giri ne la, geri zekalı ne? Ne oluyor la benim oyuncu?
Cabella. Dybala.
Yerde yapmaya uğraşıyor kalan ya.
Sen Dybala'sın hadi bakayım. Dybala. Orta. Aubameyang vuramadım. Boşta kal.
Hocam ayağımı kırdılar hocam, ne diyorsunuz siz ya?
Hadi la.
Donk ne yapıyorsun? Ağzına tükürdüm Donk.
İçeride top istiyor Aubameyang. Aubameyang!
Son dakika gol mü yenir? Ağzına tükürdüm obası.
Pierre-Emerick Aubameyang. Taraftarına koşuyor. Ayağını siliyor ayağını. Öpüyor ayağını.
Oğlum asıl ötekilerin ayağını öpmesi lazım.
Ortaya açan Arias'a.
Ha.
İşte golün gelişimi Arias.
<laughs>
Nasıl ağladığı için gol geçti.
Bu daha başlangıç.
Bakalım son 5 dakikada bir gol gelecek mi? Top yine bende. Atarım o pasımı. Dybala koşar. Dybala atar topu Aubameyang'a. 2 mi geldi?
İki gelecek.
Umtiti.
Ona niye veriyorsun? Allah var ya, videoyu Cumal çeksin. Bir kasma yapsın, o zaman o görecek de ne olacağını.
Offside mi? Hakem var.
Nasıl offside la?
Ben de anlamadım. Top ayaktan çıktığı zaman evet offside.
Ha, elini şöyle uzatmış. Sikerim elini diyeceksin şöyle. Anladın mı ya?
Ben de.
Batı sen niye geriye kaçıyorsun? Korkuyorsun ağzına tükürdüğüm.
Hadi be. 90 artı 1 artık bitti bu maç. Bu maç bitti. Bitti de bitti. Bitti. Bir şey yok.
Fal hocam fal.
Aa, dışarı.
Fal hocam vallahi orada fal var ya.
<laughs>
Ayağımı sikti kırdı.
Avantaj oğlum, avantaj adamın kaldı.
Ama senin avantajınız ya, bana küfür ettirme.
Evet, ilk maçımızı, ligdeki kapışma maçını ben alıyorum. 3 puanı haneme yazın.
Yazmıyorum lan.
Yazın, averajımı da yazın.
Eksi 3 yazacağım. <laughs> Kendime de 6 yazacağım. Neyse arkadaşlar bu bölümümüz burada sona gelsin. Daha fazla bu tarz videoların daha da sık gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumali ile beraber daha Brawl Stars, PES'te daha değişik kapışmalar, top açılımı yapacağız. Cumali sen de demek istediğin bir şey var mı?
Benim demek istediğim bir şey yok. Ben oyunumu oynadım. <laughs>
<laughs> Ben oyunu oynarım diye. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.